Evet arkadaşlar, şimdi sizlere G T A San Andreas işeme, oturma, sarhoş olma, e, kusma, sigara içme filan bunları göstereceğim. Evet, bekleyelim oyunumuz açılsın. Oyunun da açılacağı yok iyi mi ya? Hep de video çektiğimde öyle oluyor. Neyse, açıldı Allah'a bin şükür. Evet, şimdi hemen işemeye gidelim. Çiş yapmaya. Go pat pat, Allah nereye gittik? Evet, kapalı klozet kapağına işeyeceğiz. İşte Türklük böyle bir şey arkadaşlar. Evet, bakın hemen işiyor, işiyor. Ee, yarasın koçuma. Oğlum lan yere işiyor manyak. Kaç yaşına gelmiş hala işemeyi bilmiyor ya. Neyse. Bekleyelim. Hadi işe. Ulan ne sabah çişiymiş, işe işe bitmiyor ya. Aa, bitti. Şimdi oturalım. Hop, oturamadı. Otur. Hop. Mal. Neyse, evet, oturarak sigara içiyor. Ayağa kalktığımızda sigara içmeye devam ediyor. Öyle atalım gitsin sigarayı. Lan sigarayı bırak. Ha. Ee, şimdi oturmadan sigara içmeye. Bakın böyle ağzında koyuyor. Ee, adam ciks. Hep böyle böyle işte. Ondan sonra yine içiyor. Siz, ben size tuşları vereceğim arkadaşlar. O tuşlarla yapılıyor. Evet, şimdi sarhoş olma. İç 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 ya, manyak gibi yürüyor sarhoş. Bizim burada bir tane sarhoş var, onun gibi yürüyor. Vay, adam Jack Daniels takılıyor. Bizim evde de olaydı biz de içerdik. Neyse. Ve son olarak kusma. Çok ciks kusuyor arkadaşlar. Tabii ki de şaka bok gibi kusuyor, evet. Ve kus. Kusana. Allah, yanlış tarafa kustun. Salak, kusma. Al, kirlendi ya. Öf, kusmayı da bilmiyor. Dur bakalım. Şimdi kus tuvalete. Hah, aferin, doğru yere kustu. Yine yere gitti. Salak ya. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bu arada arkadaşlar, bu Bir mod biliyorsunuz. Bu modu da yapabilmek için Cleo üç veya Cleo dörde sahip olmanız lazım. Ben de bakın burada göründüğü gibi Cleo dört var. Ben size Cleo dördü öneririm ama bu G T A'nın kaldırıp kaldıramayacağına bağlı. G T A dördü, pardon G T A dört diyorum. Ee, Cleo dördü indirdikten sonra G T A'nın çalışmazsa Cleo dördü silip Cleo üçü denersiniz. Onda mutlaka çalışır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Goodbye.